Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Evet, ben hırkama devam ediyorum. Bugün kol altı birleştirmesini yapacağım. O kısmı sizlere göstereceğim. Düz örmeye devam ediyorum. İlk çektiğim videodan arkadaşlar biraz duymuş. Çok demişim. Ben o videoda düzenleme yapmadım. Biraz da gelişi güzel çekip yolladım. Daha doğrusu eğlenceli ve komik olsun diye öyle yaptım. Bundan sonraki videolarda nasıl bir şey bekliyor bizi bilmiyorum. Örmeye devam. Evet, artırma yerine geldim. Size şimdi bu artırma yerini göstereceğim. Benim artırma olarak kullandığım tek diş, yani tek ilmek şurası. Bir sağından alıyorum, bir tane örüyorum, bir de solundan alıp devam ediyorum örmeye. Bunun tersi nasıl örülüyor diye merak etti arkadaşlar. Onu da hemen size göstereyim. Şu şekilde. Bunu bu şekilde örersem burada kocaman bir delik oluşacak. O yüzden bunu buradan çapraz alıyorum. Şu şekilde. Çapraz alıp ters örüyorum. Düz ilmeğimizi tekrar ters örüyorum. Yani artırmasız olanı. Bir artırmam daha var. Şu şekilde. Onu da böyle tersten örüyorum. Ve artırma kısmında çok büyük delik olmadan artırmamı yapmış oluyorum. Ben burayı düzeltiyorum. Sonra artırma kısmından ayırıp kol altını birleştirmeye göstereceğim.
Evet, tekrar aynı yere geldim. Şu anda şu artırmayı kullandığım yeri isterseniz ön tarafı, isterseniz kol tarafına ayırabilirsiniz. Ben kol geniş olması için kol tarafına koyuyorum. Başka bir şişe alacağım bu kol kısmını. Şu kol kısmını, şurasını. Başka bir şişe alıp artırmayı göstereceğim. Evet, sırt kısmına doğru olan artırma bölümüne geldim. Onun da artırdığım tek diş olan şu kısmı, yani şu kısmı, onu da şişim alıp kol kısmına ekliyorum. Bu şekilde. Evet, şu an başka bir misinaya kolumu almış bulunmaktayım. Bakın şurası. Burası benim kol kısmı. Şöyle göstereyim. Bakın. Kol genişliğim bu kadar. Burası da bu şekilde. Burası da ön kısmı. Şimdi ipimizin olduğu yeri alıyorum. Şu iki şişim benim örmeye devam ettiğim şişim. Misinayı ayırdığım kısım burası. Kolu. Şurası. Artırma kısmına, yani kol altına koyacağım kısmına, birleştirme yerine 4 tane artırma koyuyorum. İsteyen 5 de koyabilir, 6 da koyabilir. Bu şekilde. Ben 2 kere döndürüyorum ilmeği. Çünkü kol altı olduğu için ilmeğin açılıp genişlemesini istemiyorum. Bu şekilde 4 4 az oldu sanırım. 6 yapalım bunu. Evet. 6 yaptım. Hemen hemen 1,5 parmak hizasında oldu. Sonra sırt kısmına, yani şu sırt kısmına geçiyorum.
Evet. Bakın, ayırdığım artırma kısmını kola verdim. İsteyen sırt kısmına da verebilir. Ben kol kısmına verdim. Ve düz örmeye devam ediyoruz. Burada biraz ilmekler genişleyebiliyor. Burayı bütünleştirirken orayı da sıkılaştırıyoruz. Ben diğer kola kadar örüp tekrar döneyim. Evet, diğer kol kısmına geldim. Şurası benim gene aynı ayıracağım kısım. Burası benim ördüğüm sırt kısmı. Düz ördüğüm sırt kısmı. Ve tekrar misinaya alıp bu kolu da misinaya aldıktan sonra 6 ekleme yapıp bütünleştirmeme devam edeceğim. Ben videoları uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. İlk videomda pencereyi falan <laughs> gösterdim diye benim de dalga geçen olmuş. Ben kanalı açarken eğlenceli örgü kanalı diye açtım. Arada benim burada civcivim de gelecek, horozum da gelecek, kuşum da gelecek. Benim burada bakmış olduğum hayvanım çok. Videolara onlar da dahil olabilir. O yüzden eğlenceli örgü kanalı dedim ben. Standartların biraz dışına çıkmak istedim. Gülmek amaçlı. Evet, artırma kısmını bunu da aldım bu tarafa. Misina ile kenara ayırırsanız kolu, yani şu şekilde örerken sizin için daha iyi olur. Bazı arkadaşlarımız ilk önce kolu örüp sonra bütünleştirmesini yapıyor. Örmesi daha rahat oluyor diye. Ben de bu şekilde yapıyorum. Benim kolayıma bu şekilde geliyor. Evet. Artırma işlemini yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 tane ilmeğimi buraya koydum. Ayırdığım kolu Artırma bölgesinden ipimizi alalım. Artırma bölgesinden şuradan devam ediyorum. Burası biraz gevşiyor ama ördükçe elimizle çektikçe düzeltiyoruz orayı. Evet, bu şekilde düz örmeye devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ben profesyonel değilim video çekimlerinde. Olmamış, beğenmedik, şöyle olsaydı böyle olsaydı dediğinizi duyuyorum. Önerilere açığım. Bana bildirdiğiniz takdirde ben elimden geldiğince ona uymaya çalışırım. Evet, başa kadar gidip bütünleştirdikten sonra örneğimizin nasıl ortaya çıktığını, yani hırkamızın bir sıkıntı olmuş. Tamam. Evet, şu an kollara misinayı geçirdim. Elimdeki misina 1 metre boyunda. Biraz hırkalarda geniş durabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Kolumuz burası. Misinayla ayırdığım için göstermem rahat olabiliyor. Kol kısmımız burası. Bütünleştirme yaptığımız kısım şurası. 6 tane ilmek. Biz buradan devam edeceğiz. Burada şu şekilde bir boşluk oluyor. Bütünleştirirken tığ ya da iğne ile bütünleştirebiliyoruz. Şu an ne diyeyim buna? Roba kısmı, göğüs kısmı, yaka kısmı ortaya çıktı hırkamızın. İpimiz ince. Ebruli dedikleri bir ip. Ben bütün büyük iplerden alıyorum. Çünkü hırkalarda yetersiz kalabiliyor diğer yumaklar ve eşlemesi zor olabiliyor. O yüzden bütün bobinlerden tercih ediyorum. Ama yeleklerde yumak alabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. İpleri aldığım yer çok güzel. Merak eden olursa sorabilir. Detayını verebilirim nereden aldığımı.